Türk yapımı animasyon dizilerini düşündüğümüzde işlerinde bazıları bizim standartlarımızda iyi olsa da bunlar hakkında uzun uzun konuşulacak bir şey yok. Öyle aşırı anlamı olan, derin bir kurguya sahip ya da üzerine düşünülüp kafa yorulacak sahnelere sahip değiller. Ben de o yüzden bu dizilere detaylı bir inceleme yapmak yerine bazılarını önce tek tek ele alıp daha sonra genel olarak Türk yapımı animasyonlar neyi iyi yapıyor, neyi hiç yapamıyor bunlardan bahsedeceğim. Bu anlatımı pekiştirmek için de ilerleyen videolarda Türkiye'de bir çizgi dizi yapmak isterseniz neler yapmanız gerekir, hangi yollardan geçeceksiniz, sizi neler bekler bunlardan bahsedeceğim. Yani o video aslında şimdi izlediğiniz videonun devamı niteliğinde olacak. Tabii eğer bu videonun güzel bir like oranı olursa. Hemen kanala abone de olursanız gelecek videoları kaçırmazsınız. Eğer her şey tamamsa hadi bakalım dizilerimize. Fırıldak ailesiyle başlıyoruz. TV'de yayınlanan ilk yetişkin animasyonumuz. Family Guy çakması diye alay etmeyeceğim. Şuna bir açıklık getirmemiz gerekiyor ki evet benzerlikler olabilir, ilham alınmış olabilir. Ve diğer dizilerimizde de böyle durumlar mevcut. İlla bir şeylerden ilham alınmış olabiliyor. Sonuçta Family Guy, Simpsons gibi yapımlar tutmuş konseptler. Hem karakterler basit ve çeşitli hem de bir aile ve şehirde geçen belli başlı insanlar anlattığı için İzleyici yer yer kendi ailesinden de bir parça buluyor. Üstüne absürtlük ve türlü şakalar, espriler de olunca insanların hoşuna gidiyor. Fırıldak ailesi de bunu Türklere uyarlamaya çalışmış. Kendi toplumumuzdan ve aile yapımızdan alıştığımız sahnelere denk geliyoruz. Dizinin ilk sezonu bence yeri geldiğinde güzel sosyolojik tespitler yapıyor ama genel olarak iyi şakalar çıkaramıyorlar. Bir şey izliyorsunuz, izlediğiniz şey yapay hissettiriyor. Şöyle açıklayacağım. Mesela ilk bölümde emekçiler grev yapıyor. Ya da sonraki bölümde o zamanın kotalı internetleri vardı. O da bir problem olduğu için evin içindekiler bilgisayarı sınırlı kullanabiliyor. Bu fikirler düşünülmüş. Biz bunları gösterelim demişler. Hepimizin o zaman tanık olduğu olaylar sonuçta bunlar. Hani bunu izlerler denmiş. Ama sadece bunları göstermekle kalmış. Sadece fikir var ortada. 20 dakikalık bölümü izliyorsun, 10. dakikada sıkılıyorsun. Fikir kısmı özellikle Grafiği 2000 için önemlidir. Çünkü zamanında herkes onları kısa animasyonlarla tanıdı. Evet, bir fikir için kısa animasyonlar yaparsın. 2-3 dakika eğlenceli olur. Ancak iş 20 dakikalık bir dizi olunca Grafiği 2000 ilk kez denediği bu işi olabildiğince basit ve güvenli bir şekilde ilerletmeye çalışmış. Ancak dediğim gibi bunlar denendi. Çünkü sonraki sezonda büyük ihtimalle internetten devam etmesinin etkisiyle hem biraz daha risk alındı hem de yaptıkları işe alıştılar ve espriler çok daha beklenmedik yerden vurmaya başladı. Belki de bütün bu eleştirilerime sebep olan şey dizinin televizyonda yayınlanmış olmasıydı. Grafiği 2000 Kral Şakir'le devam etti ve Fırıldak ailesindeki yerellik, hani bahsettiğim Türk aile yapısı ve toplumsal özellikleri Kral Şakir'le devam ettirdi. Evet, Kral Şakir'de yetişkinlere yönelik espriler çok fazla yok ama Fırıldak ailesinden kalan bazı fikirleri Kral Şakir için tekrardan düzenleyip senaryoya yazmış olabilirler.
Çünkü Kral Şakir'de samimiyet daha fazla. O samimiyet biraz da çocuk dizisi olmasından kaynaklanıyor olabilir de. Süre farkları da var. Kral Şakir daha kısa olduğu için daha hızlı ilerliyor. Bu da diziyi bir çocuk için izlenilebilir kılıyor. Kral Şakir'in bana göre hitap ettiği yaş çok kısıtlı. Animasyon kalitesine diyecek bir şeyim yok. İzleyen kitlenin gözüne hitap edecektir. Ama bence dizi hem kullanılan renklerle hem de olay örgüsüyle biz büyükleri en başından beri gözüne kestirmemiş bence hedef olarak. Büyük kitle arasından dizinin tek hedefi bence çocukların ebeveynleri. Arada onların anlayıp çocukların anlayamayacağı espriler de çıkıyor çünkü. Hani bazen ebeveynler çocuklarla beraber izler böyle çizgi filmleri ve bazı çizgi filmler vardır 2 dakika katlanamazsın. Ama Kral Şakir biraz daha katlanılabilir oluyor bu şekilde. Sırada Zatonya var. Bu da Disney Channel'ın ilk Türk çizgi dizisi. Formüller benzer aslında. Yine bir yerelleştirme söz konusu. Esprilerde, olay örgüsünde, karakterlerin davranışlarında hep bir Türklük var. Hatta Lidyalı emmi resmen Kayserili tüccar yani. Ben bu diziyi diğerlerine göre daha samimi buldum. Sanırım bunun sebebi de espriler diğer iki diziye göre daha oturaklı ve doğal gelişiyormuş gibi hissettirdi. Hatta bence çocuklar için fazla karışık, anlaması zor espriler de var. O kadar yerelleşmenin dezavantajını yaşamış bence dizi. Sonuçta çocuklar bunu izleyecek de bu adamla nasıl bir samimiyet kurabilir ki çocuk? Daha böyle bir insanı tanımamış. Ben tanıdığım için bu adamı sevebiliyorum ama çocuk nereden bilsin yani öyle birine? Onu kurgusal biri sanıyor ama o çocuk gerçek aslında. Aynı şekilde dizide espri unsuru olarak verilen olayları da görmediği için çocuk sevebileceğini düşünmedim pek fazla. Hani ben bu diziyi samimi bulsam da 7-12 yaş arasındaki çocuklar yapay hisseder belki. Biraz boşa izler gibi geldi. Hani izler ama böyle boş boş izler gibi geldi. Ama neticede işte çocuklar için yapılmış, ona göre bir olay örgüsü kurulmuş, ona göre bölümler yapılmış. Bu yüzden iki tarafta oturup böyle uzun uzun bu diziyi izleyemez. İki tarafa da hitap etmeye çalışıyor ama edemiyor aynı zamanda. Dinamikleri çok farklı. Bence bu yüzden de dizi tutmadı. Kral Şakir kitlesini iyi analiz edebilmiş ama bu dizi ya öyle bir çabaya girmedi ya da analiz edemediler. Bilmiyorum, belki farklı bir iş çıkarma denemesi yapmak istediler. Yine de ellerine sağlık. Bu denemelerin hepsi gelecek animasyonlar için ders niteliğinde sonuçta. Sıradaki yapımımız bu dersleri almış yeni bir yapım. Kucho Süper Sıradan Köpek. Cartoon Network'ün yeni yapımı. Az önce anlattığım 3 yapımda da yerellikten bahsettim hatırlarsanız. Biz bunu Seven Toons'a da konuştuk. Ona buradan selamlar. Bu dizi bu sefer yerel hiçbir şeye bulaşmamış. Yapılan şakalar ve bölümlerin işlenişi, o olay örgüsü sanki yabancı bir dizi izliyormuşsunuz havası veriyor. Ben bu yönünü çok beğendim. Tamam, yerel olmaları konusunda bir şikayet etmedim bu zamana kadar ama bu sefer işleri bir adım öteye ilerletmeleri çok hoşuma gitti. Aynı zamanda umutlandırdı. İki boyutlu animasyonlarımızda bu kadar güzel akıcı hareketler görmek de beni memnun etti. Diğer işlere göre kalitesini gösteriyor, fark ettiriyor. O yüzden Dopamine Fact'i tebrik etmek lazım. Umarım kendilerini başka projelerde de görürüz. Seven Toons bu dizinin globale açılabilmesi için bu şekilde yapıldığını söyledi.
Ben de mantıklı buldum. Umarım dizi başarılı olur. Kısa bir ara veriyorum, hemen böldüm size. Bu videoya 10.000 like gelirse Seven Toons ekibi bağımsız bir çizgi dizi yapacağını söyledi. Haber vermemi istediler buradan. Teşekkür ederim Seven Toons. Uf, bu video uzun olacak ya. Sıradaki ve son iki boyutlu yapımımız da İbi. İbi'de olay diğer dizilere göre biraz daha farklı. Hikayesi ve olay örgüsüyle diğer dizilerden ayrılıyor. Bununla birlikte öğretici yanları da var. TRT Çocuk o zamanlar bu işi iyi kotarmıştı. İbi gibi içeriklere bakınca TRT Çocuk'un hedef ve sorumlulukları olan bir kanal olduğunu fark ettim. Şimdilerde biraz daha farklı bir misyona sahip. Ama o zamanlar hem sürükleyiciliği olan hikayelerle hem de çocuklara bir şeyler öğretme düşüncesiyle güzel içerikler ortaya çıkardılar. İbi de onlardan biri. Yani İbi'deki o farklılık kanal sayesinde biraz da ortaya çıkmış oluyor. Bu konu üzerinde çok fazla konuşulur aslında. O yüzden başka bir videoda buna dönerim. Yani hiç bu açıdan baktınız mı bilmiyorum ama bir çizgi dizi onu yapan kanalın kimliğini taşır. Bu da üstüne konuşulacak bir konu. Yani bu dizi için güzel bir evren bile inşa etmişler. Çok güzel bir düşünce. Ve evren inşa etmek deyince de bir başka TRT Çocuk yapımı Cille'ye geliyoruz. Cille'nin içerik incelemesini Pokemon, Digimon gibi dizilerden esinlenerek yapılan Bakugan'la Türk mitolojisini harmanlayarak üstüne de sürükleyici bir yolculuk hikayesi ekleyip ilgi çekici backstory kurmuşlar. İnanılmaz. Sadece fazla karmaşıktı bence buradaki hikayeler ama bölüm içi aksiyonlar ve replikler, diyaloglar yine de fena değildi. Özellikle o zamana göre devrim yapmışlar diyebiliriz. Bu kadar dizi içinde uzun uzun konuşulabilecek tek dizi Cille bence ama hayat bazen ters teper ya. Ben de terslik yapacağım. Fazla uzatmayacağım Cille'yi. Cille iyiydi. Aynı Fırıldak ailesinde olduğu gibi Cille de böyle bir ilk sayılır. O yüzden her türlü hataya açık bir yapım. Ama bunları en azından özene bezene ellerinden gelen en iyi şekilde yapmaya çalışmışlar. Denemişler ve olmuş. Şu an Cille'nin remake'ini çıkarsalar çok daha iyi bir dizi olurdu. Son olarak Rafadan Tayfa var. En çok sevilen dizi olması lazım. Rafadan Tayfa kendi kitlesi ve 80'lerde yaşamış insanların izlerken keyifli ve samimi anlar yaşadığı bir dizi olmuş. Çünkü artık TRT Çocuk misyonu bu şekilde propaganda malzemesi olarak yaptığı dizileri bu kitleye sunup uyutma peşinde. Yine de başarısına söz geçiremeyiz. Başarı ortada. Filmleri milyonlar izlenmiş, dizi 11 yıldır devam ediyor, kitaplar, dergiler satıyor. Çünkü dizinin içeriği de basit, olay örgüleri de basit, espriler de basit ama animasyonlar çok iyi. O kadar para kazanıyorlar, en azından insanlara iyi bir 3 boyutlu animasyon deneyimi sunuyorlar. İzlemeyi sevdiğim bir dizi değil. Çünkü beni oraya bağlayan bir şey yok. Sonuca gelelim. Şimdi çok genel konuşacağım. Hani sadece dizilerimizin iyi yanlarını, kötü yanlarını gibi değil de sektörün iyi ve kötü yanlarından biraz da bahsedeceğim.
İyi yanlarımız, güzel mizah üretebiliyoruz. Ama bunun illa yerel olmasına gerek yok. Biz zamanında karikatüristler çok fazla yerel, eleştirel espriler çıkardı, karikatürler çıkardı. Herhalde onun devamı bu. Kendimiz de çok iyi alay edebiliyoruz kendi toplumumuzda. Gerçekten espri malzemesi de bayağı çıkabiliyor ama artık bunun evrensel seviyede olması lazım. Ve global mizah denersek başarılı olabileceğine inanıyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama video boyunca hiç seslendirmeden bahsetmedim. Fakat ses sanatçılarımız çok iyi oyuncular. Bizim çizgi dizilerimizde komedi duygusu çok iyi veriliyor. Çünkü dizide baskın tür komedi oluyor. Mesela BoJack Horseman tarzı bir drama da yapsak o duygular da çok iyi verilir. Elimizde böyle sanatçılar varken kaliteli, derin senaryolar yazılması gerekiyor. Yani seslendirme sanatçılarımızın iyi olması, animasyonlarımızın iyi olması anlamına gelmiyor. Ama sanatçılarımız bizim için çok büyük bir artı. Henüz hala yolun başındayız. Bu kötü bir özellik değil ama. Daha çıkabilecek en iyi diziyi görmedik bile. Düşünebiliyor musunuz? Çok iyi bir animasyon dizisi çıkacak belki bundan 50 yıl sonra. Zirve olacak. Ve o zaman hani şey gibi, Cartoon Network'ün prime zamanı gibi. Dersin ki ya en iyi dizi hangisi, karar veremiyorum falan. O kadar iyi diziler çıkacak ki belki biz de bunu yaşayacağız. O yüzden bu çok iyi bir özellik, yolun başında olmamız. Sektöre çalışmaya girecek olan binlerce sanatçı genç var. Üniversitelerde animasyon bölümleri var artık. Eskiden bu bölümlere yetenek sınavıyla girerdiniz. Önden birikimli olmanız lazımdı ya da çizim geçmişinizin olması lazımdı. Kolay değildi girmek öyle bölümlere. Ama artık YKS'ye girip sözel puanıyla sen de bir animatör veya sahne tasarımcı veya storyboardçu olabilirsin. Bu gelişmeler sayesinde aslında ileride iyi çizgi diziler de çıkabilir. Olumsuz tarafımıza geliyorum. Animasyonlara bu kadar zaman ayrılabilecek bütçe yok. Kanallar reklam da almıyormuş artık zaten doğru düzgün. Eğer bağımsız bir iş yapmak isteseniz zaten yine sermaye yok. Ama yapacak olsanız da paranız boşa gitmesin diye bu sefer risk almak istemeyeceksiniz. Risk almak için fırsatınız yok. Üstelik ekonomimiz de kötüye gidiyor. Bu durumlarda Türk çizgi dizilerinin geleceği şu anda da olduğu gibi tek tük olabilir. Hala aynı tarz iki boyutlu keyframe animasyon yapmaya çalışıyoruz. Keşke biz de yarı elle çizilmiş yarı dijital iki boyutlu animasyonlardan yapsak. Ama işte bütçe ve çalışan sıkıntısı da burada devreye giriyor. Bu da bir risk aslında. Yani risk demişken sadece dizinin içeriğinden bahsetmiyoruz aslında. Animasyon bir sanattır ve farklı stilleri deneyebilmek de bir risktir. Mevcut kullandığımız animasyon stilleri bence duyguyu da öldürüyor. Ya mesela Kral Şakir'e bakın. Karakterler sanki hep aynı yüz ifadelerinde, aynı hareketleri sergiliyorlar gibi. Bu yönden de bir yapaylık hissediyorsunuz. Kısaca bütçe, bütçe, bütçe. Ama TRT Çocuk'ta bütçe var. Vergi veriyoruz o kadar. Biz de TRT Adult istiyoruz. Ama siz rahat olun. Ben bir sonraki videolardan birinde size bu şartlar altında adım adım nasıl bağımsız çizgi dizi yapıp izlenebileceğinizi anlatacağım. Bir baba yiğit çıkıp yapmak isterse en azından ona rehber olabilmeyi çok isterim. Eğer isterseniz animasyon filmlerimizi de konuştuğum bir video yapabilirim. Ne dersiniz? Bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.